Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. X R P Ripple'a bakacağız arkadaşlar. X R P Ripple'daki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine X R P Ripple için Cantering Clark'ın yapmış olduğu bir takım değerlendirmeler ve grafik analizi var. Bunu da bu videoda sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, X R P Ripple son yirmi dört saatte yüzde üç nokta yetmiş değer kaybıyla an itibariyle sıfır kırk altmış dört ile işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük sıfır otuz dokuz doksan beş değerini, en yüksek ise sıfır kırk iki kırk üç değerini gördü. Bitcoin'e göre yüzde iki nokta kırk altı değer kaybederken Ethereum'a göre ise yüzde bir nokta sıfır beşlik getirisi olduğunu görüyoruz. Hacim son yirmi dört saatte yüzde yirmi altı nokta yetmiş sekiz azaldı. bir milyar yüz yetmiş dört milyon yedi yüz seksen dört bin yüz yetmiş üç dolar olarak gerçekleşti. Birim fiyatının gerilemesiyle paralel olarak market değeri de yüzde üç nokta yetmiş bir azalarak yirmi milyar altı yüz otuz sekiz bin yüz seksen üç bin dolara geriledi ve an itibariyle X R P Ripple CoinMarketCap sıralamasında altıncı sırada bulunuyor. yirmi dört saatlik hacmin market değerinin oranı yüzde beş nokta yedi. Şimdi gelin bir de kısa, orta ve uzun vadedeki X R P Ripple'ın durumunu inceleyelim. Haftalık olarak bakıldığında yüzde beş nokta sıfır dokuz getirisi olduğunu görüyoruz. Aylıkta yüzde on yedi nokta elli dokuz getiri, üç aylıkta yüzde on üç nokta otuz üç kayıp, altı aylıkta yüzde sekiz nokta yetmiş iki getiri, yıllıkta yüzde otuz üç nokta elli yedi kayıp, ancak iki bin yirmi üç başı itibariyle bakıldığında yüzde on dokuz nokta doksan sekiz getirisi var X R P Ripple'ın arkadaşlar. Evet, son olarak Cantering Clark'ın X R P için yapmış olduğu değerlendirmeye bakalım. Ödeme ağı X R P ve gözden kaçan bir altcoin için daha fazla artış potansiyeli görürken Bitcoin'in muhtemelen toparlanmaya hazır olduğunu düşünüyor. Analist Cantering Clark yüz elli dokuz bin iki yüz Twitter takipçisine X R P'nin yükselişe geçmesinin neredeyse zamanının geldiğini belirtti. X R P gerçekten iyi görünüyor diyerek bir takım grafikler paylaştı. Analistlerin, analistin grafiğine bakıldığında X R P'nin yüksek hacimli bir aralığın üzerine çıktığı ve aynı zamanda ortalama gerçek aralığı olan sıfır nokta kırk iki yirmi doların üzerinde kaldığı görülmekte. X R P bu hareketleri kısa zamanda yükseliş ivmesi yaparak tamamlayacak şeklinde açıklamalarını tamamlıyor ve Bitcoin ile ilgili kripto stratejisti Kral Kripto'nun henüz toparlanmayı bitirmediğini düşündüğünü de sözlerine eklemiş arkadaşlar. Evet, genel durum bu şekilde. X R P grafiği ve X R P için yapılmış olan Cantering Clark'ın yapmış olduğu değerlendirme bu şekilde arkadaşlar. Umarım bu video X R P Ripple'da yatırım olan veya X R P Ripple'a yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat demiyoruz. Dolayısıyla karınızdan ve zararınızdan birebir sorumlusunuz ve bunun böyle olması uzun vadede yatırımcı profilinizin gelişmesi açısından çok daha doğru sonuçlar oluşturur uyarısıyla videoyu sonlandırıyorum. Hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.